Selam herkese. Ee, kampta elektrik ihtiyacımızı nasıl karşıladığımızı soran birçok arkadaşımız oluyor. Ee, şöyle bir ünitemiz var arkadaşlar. İçerisini göstereyim. İşte e, jel akümüz var içerisinde. E, yirmi altı amper, yirmi dört amper. E, M P P T denilen yani son sistem e, şarj kontrol cihazımız var. E, şöyle göstereceğim. Şurada bir tane e, telefon şarj etmemiz için bakın düğmesine bastığımızda hem hızlı şarj hem yavaş şarj iki tane U S B çıkışından telefonlarımızı şarj edebiliyoruz. Şöyle göstereceğim onda. Ee, telefonumuzu taktığımızda ne yapıyoruz? Telefonumuzu çok rahatlıkla şarj edebiliyoruz. Atıyorum bir led lamba ışığı ihtiyacımız oldu mesela. Onu da aynı şekilde buradan karşılayabiliyoruz. İhtiyaç durumunda. Ee, şuradan da arkadaşlar isterseniz iki yüz yirmi volttan Mervesa'nın on dört nokta dört amper akü şarj sistemi iki amper. Şuradan düğmesine bastığımızda kendisi açılıyor zaten. Fişi takıyoruz ve bunu şarj etmesini sağlıyoruz. Ortalama sekiz on saatte şarj oluyor. Yaklaşık e, sadece lamba kullanırsanız, yukarıda bakın lambamız asılı. E, lamba kullanırsanız akşamları bir hafta rahat yakabilirsiniz bu lambayı. Atıyorum telefonla şarj etmek istiyorsunuz. E, dağ başındasınız veya şarj etme ihtimaliniz yok. Bunu kaldırdınız. Buradan aynı şekilde aynı jackla güneş panelinden aynı şarjı alıp bataryamızı doldurabiliyoruz. Dediğim gibi telefon şarjlarını iki tane telefon takabiliriz. Birden fazla telefon takabiliriz. E, lambamızı yakabiliriz. Hepsini aynı anda kullandığımız anda ortalama üç dört gün rahat kullanırsınız. Ama sadece lamba ihtiyacı için kullanacak olursanız bir hafta rahat yakabilirsiniz tam şarj olduğunda. Çok kullanışlı, güzel. Ya, tamamen kendim yaptım. Ee, bağlantılarını. Kullanılan kalite malzemesi olarak da piyasada birçok buna benzer cihazlar var. Daha detaylı anlatmak istersem tüm bağlantıları kendim yaptım. Şurada Yiğit Akü'nün jel akü, yani e, güneş enerjisi sisteminde en kaliteli olan akü şu an jel aküdür arkadaşlar. Burada da bu akümüzü kullandık. Şu M P P T yirmi amper e, akü şarj kontrol cihazımız var. Şurada dediğim gibi şarj alması için sadece bu düğmeyi kullanıyorsunuz. Bastığımızda ışık yanıyor zaten. Buradan şarjımızı doldurup bataryamızı tamamen dolduruyoruz. Şurada da arkadaşlar aküden aldığımız on iki voltluk enerjiyi burada beş ampere düşüren, şöyle göstereyim tekrar, düğmesi var. Açıyoruz. Bakın telefonumuz şarj almaya başladı.
İki tane U S B çıkışımız var. Biri hızlı şarj, biri normal şarj. İhtiyacımızı karşılıyoruz. Lambamızı da buradan direkt bağladığımızda yirmi dört saat kullanabilirsiniz. Çok güvenli, çok rahat, kullanışlı, hafif, kibar.
Peki, peki güneş panelini bağladığımız zaman e, o zaman daha uzun süre kullanabiliriz, değil mi?
Ya şimdi mesela diyorum ki mesela iki yüz yirmi volttan, yani şu, bu, bu elinizde var ama şarj etme ihtiya-, ihtiya-, şeyiniz yok. Ee, şarj edecek bir durumunuz yok. Dağın başındasınız, elektrik yok, evet.
Elektrik yok gittiğimiz yerde.
Bir hafta kampa gittiniz, dağın başındasınız. Aynı şekilde şu jack'tan evde var takılı. Buraya takıyorsunuz ve ucunda güneş panelimiz var. Güneş gördüğü sürece bugün ne kullandınız mesela? Lamba kullandınız akşam, telefon şarj ettiniz değil mi? Ee, ne kadar kullandınız? Atıyorum akşam sekizde yaktınız, gece on iki bire kadar yaktınız, kullandınız. Telefon şarjını sabaha kadar kullandınız. Yarın güneş çıktığında onu güneş paneline ayarladığınızda beş, dört beş saat veya üç saat ne kadar güneş görebiliyorsa o yet, o güneş o gün kullandığınızı rahatlıkla geri şarj edeceğinden, yani bunu bir hafta değil, evet evet bir hafta telefon şarjını kullanabilirsiniz.
Yeterli. Yine aynı şekilde telefonları da şarj eder.
Güneş çıktığı müddetçe bu kesinlikle uzun ömürlü, kullanışlı. Yani arkadaşlar tamamen kendim yaptım. Birinci sınıf kalite, e, demeyelim de gerçekten kaliteli ürünler kullandım. Yani piyasada, e, yapılan birçok buna benzer ürünler var ama, e, şarj aleti kesinlikle koymuyorlar. E, akü-, aküleri, jel aküleri özellikle en uygun fiyat olanları seçiyorlar. E, güneş kontrol şarj cihazlarının da dediğim gibi en basit olanlarını kullanıyorlar. Piyasada kesinlikle aldanmayın. Ve şu koymuş olduğum, e, U S B çıkışlı, yani şurada daha rahat görebilirsiniz. Çok kaliteli, e, on iki voltu alıyor. Buradan beş, beş volta bir, e, üç, bir nokta bir amper, iki ampere düşürüyor. Çok kullanışlı, çok rahat, çok pratik.
Peki diğer o uygun fiyatlılardan olsa daha mı?
Şimdi o kadar fark var ki, yani şöyle söyleyeyim. E, çok basit bir şey söyleyeceğim ben size. Yani şu kullandığımız M P P T son sistem, güneş kontrol panel sistemi şu an, e, piyasada altı yüz sekiz yüz T L arasında oynuyor. Ama piyasada seksen T L, yüz T L olanları kullanıyorlar. Akü, evet,
Yani onlar e, zarar verir mi bizim aletlerimize?
zarar vermez ama, e, çok uzun ömürlü olmaz. Şöyle söyleyeyim.
Hmm.
Bunu kullanırsınız on yıl, onu kullanırsınız bir yıl, iki yıl içerisinde o illaki bir hasar görecektir. Ama bu kullandığımız malzeme birinci sınıf bir malzeme. Akü zaten iki yıl garantili. Çok uzun ömürlü bir akü. Şimdi şey aküler çıktı mesela, e, demir fosfatlı aküler çıktı. Yani adam yirmi dört amperini, örnek veriyorum, iki buçuk üç milyara satıyor. Yani çok kalite, daha kaliteli olan akülerimiz var tabii ki ama çok o kadar çıkmaya gerek yok.
Oo.
Onu alırsak, onu alırsanız maliyet çok artar. Yani bu on milyarı bulur maliyeti.
Bu- Sadece bu kampta kullanmak için.
Ama bu, bu işimizi kampta, kampta bu işimizi çok çok değil, çok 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 fazla görür. Yani çok rahat. Hem taşıması kolay.
Kutusunun ebatları
Kutusu var. on altı, otuz beş ve yirmi yedi santim boylarında. Şuraya bir tane e, el, el tutmak için çekçek yapacağım, takacağım. Başka da bir eksiğimiz yok şu an.
bizim aslında vardı ama bundan daha büyüktü. Ee, giderek malzeme küçülüyor.
Biraz küçülttük. Aynen. Malzeme küçülüyor. Bir de çok uzun ömürlü. Biz bakın bunu geldiğimizden beri yakıyoruz. İşte telefonumuzu şarj ediyoruz. Arkadaşlar bir de dediğim gibi ikinci bir model daha var. Yine onu da ben kendim yaptım. Aynı sistemi kullandım. Tek farkı bunda iki yüz yirmi volt yok. Yani şu prizden bundan herhangi bir yerden şarj dolduramazsınız. Ama diğer modelinde e, bu U S B düşürücünün yerine invertör kullandım şuraya. Onu da diğer e, videosunu atarım isterseniz. O, orada iki yüz yirmi volt, yani burada jack yerine lamba yakarken evet priz var.
Priz mi var?
E, direkt prize takıyorsunuz. Ona işte üçlü priz takarsınız. Bir tane lamba takarsınız. Bir tane telefon şarj takarsınız. Bir telefon şarj daha takarsınız veya başka bir ihtiyacınızı.
Başka ne çalıştırır?
Ee, yani o, onda şöyle arkadaşlar. Şimdi benim kullandığım yüz elli watt. Sadece kampta kullanmak için lamba, telefon şarjı için. Ama derseniz ki ben daha yüksek bir şey kullanacağım. Ne kullanacaksınız mesela? Atıyorum bizim kızlar çok seviyor. Saç düzleştiriciyi kullanıyorlar. Onun için daha büyük wattlı invertörler kullanmamız lazım. Onu kullanırken de şöyle oluyor. Kutu ebat büyüyor. E, maliyet artıyor. Diğer modelimizde de anlattığım gibi sadece tek farkı invertör var. Yani bu sistem onlarda da var. Akü şarj kontrol sistemi, aküsü. Sadece şu buna ihtiyaç olmadığından koymadım. Çünkü orada direkt iki yüz yirmi volt alacağız. Ee, buna bir üçlü priz taktığımızda işte telefonlarımızı veya lambamızı direkt iki yüz yirmi volt fişten takıp kullanabileceğiz. Tek farkı o. Biraz maliyeti artıyor sadece. Bu biraz daha maliyet.
Onun kutu ebatı da mı büyük oluyor?
Onun kutu ebatı yok, bununla aynı. Çünkü invertörü yüz elli wattlık, çok güzel.
Aynı mı?
E, kaliteli orijinal bir şey kullandım. Buraya tam ebata sığsın diye. E, daha yüksek bir şeyler çalıştırmak için bence kamp alanında gerek yok. İhtiyacımızı karşılıyor yeterince bu. E, tek farkı prizden kullanmak isterseniz.
Sadece kampçılar değil, e, mesela aracılar olabilir.
Yani aracı bir arkadaşım var. Aracı bir arkadaşım var. O çok istedi mesela. Ona bir tane yaptım ben aslında. Ee, ama biz bu, bu yeterli mesela bize. iki yüz yirmi volta gerek yok. iki yüz yirmi volt isteye, isteyen olursa mesela biraz maliyet artıyor. Tek farkı o. Ne? İnvertör koyuyorsun. İnvertörün maliyeti artıyor sadece. O fiyatı artırıyor. Kaç arkadaşıma yaptım. Ee, tavsiye üzerine. İsteyen olursa e, kullandığım malzemelere yazarak size tabii ki araştırırsınız.
Ee, sorularınız olursa arkadaşlar yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Ee, elimden geldiğim kadar yardımcı olmaya çalışırım. Cevaplarım dönerim size. Size takılan bir şey olabilir veyahut da e, düşün, düşünceniz olabilir. Veya yanlış yaptığım bir şey olabilir. Uyarabilirsiniz. Dediğim gibi tavsiyelere de açığız.
Tavsiyelere de açığız.
Aynen öyle. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar olsun.